Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte tekrar kripto paraları değerlendireceğim. Öncelikle Bitcoin ile başlayalım. Çünkü BTC'de dün gece saatlerinde arkadaşlar bir hareketlilik yaşandı. BTC düşerken tekrar toparlandı ve yükseldi. Dün dominans etkisi de ezilen coinlerde biz tekrardan bir toparlanma gördük. Ama tabii ki bazı altcoin'ler o toparlanmayı hala bile yapmış durumda değiller. Çünkü Bitcoin dominansı hala güçlü arkadaşlar. Şunun altını çizerek belirtiyorum arkadaşlar. Genel olarak tüm piyasanın harekete geçebilmesi için Bitcoin'in, bakın net söylüyorum, piyasa hakimiyetinin sona ermesi gerekiyor. Piyasa hakimiyeti sona ermediği sürece altcoin'lerde tepki alımları görebiliriz ama bunlar yeterli olmaz. Normal şartlarda 2023 yılından 2024 yılına var olan bu süreç içerisinde BTC 17.000 dolarlardan geldi arkadaşlar 43.000 dolarlara. Yani bu bize neyi gösterdi? Burada önemli olan bazı detayları sundu. Yani BTC yükselirken altcoin'ler yükselmedi. Hatta o süreçte altcoin'ler daha dibe gitti. Neden? Çünkü Bitcoin dominansla beraber gidiyor. Yani lokomotif şu an için Bitcoin piyasada baktığımızda Bitcoin'e olan güvenin daha yüksek, altcoin'lere olan güvenin ise düşük olduğunu görüyoruz. Tabii ki ayrışabilen coin'lerde hamleler oldu ama BTC'nin yapmış olduğu bu hamleye nazaran altcoin'lerde istenilen hamleler gelmedi. Bitcoin ve altcoin'ler açısından da sizlere hep belirttim arkadaşlar. Ethereum güçlenmesi çok önemli. Geçen haftaki kapanış neticesinde baktığımızda fake bir kırılım yaptı. Bu hafta tekrardan üstüne çıkacak mı çıkmayacak mı? Onu takip edeceğiz. Bu çok önemli. Ve sonrasında da özellikle de Bitcoin ve Bitcoin dominansının hamlesinin tamamlanmasını bekleyeceğim. Çünkü oradaki hamle de hala tamamlanmış durumda değil arkadaşlar. Yani bana göre BTC de dominansla hamlesini tamamlamadı. Ama ondan önce son bir manipülasyona ve büyük bir manipülasyona hazırlanmış olabilirler. Çünkü o bölgeyi tekrar altını çizerek belirtiyorum ki bana göre büyük bir habere saklıyorlar arkadaşlar. Bunu da birlikte göreceğiz. Ve bu çok uzun bir zaman içerisinde olmayacak. Yani bana göre en fazla bir aylık bir süreç içerisinde yaşayacağımızı düşünüyorum bunu. Hep birlikte takip edeceğiz biz de. Ve Bitcoin o bölgelere geldiği zaman tekrar sizlere ve dominans özellikle o bölgelere geldiğinde sizlere tekrardan hatırlatmalarda bulunacağım. Şimdi BlackRock'ın haberinden sonra Bitcoin'de bir toparlanma gelmiş olsa da arkadaşlar şu an için baktığımız zaman neyi görüyoruz? Yine aşağı yönlü baskılanma. Dominansla beraber şu an için BTC yine ne yapıyor arkadaşlar? Düşüyor. Burada özellikle de BTC'de sizlere belirtmiş olduğum bir durum vardı. Bu durum neydi arkadaşlar? Bitcoin GME vadelileri. Bakın bizler için çok önemliydi. Saatlikteki şu görmüş olduğumuz bölgedeki gap'i ne yaptı arkadaşlar? Doldurdu. Tekrar geldi şu an için bu alanları test etmeye çalışıyor ama hala ana karakteristik bölgeler denenmiş durumda değil. Bu açıdan BTC eğer bu bölgeye gitmezse aşağı gelip 38.000 bölgelerindeki bu likiditeyi almak için tekrardan bir hamle gerçekleştirebilir ki beklentim benim bu yöndedir. Bunu tekrar belirteyim. Yani BTC açısından bir değerlendirme yapılacaksa arkadaşlar benim BTC'deki düşüncem şuralardan bir miktar daha tepki almasıydı. Belki de gidip şuradaki likiditeyi alıp ondan sonra arkadaşlar aşağıda 38.000 bölgesine kadar bir düşüş yaşaması. Tabii ki bunu birlikte takip edeceğiz. Burada özellikle de sizlere paylaşmış olduğum ne vardı arkadaşlar? Burada bir PO3 vardı. PO3 neticesinde geri çekilmeler yaşandı ama bakın özellikle de burada spot piyasa açısından değil de vadeli piyasalar açısından değerlendirdiğimiz zaman arkadaşlar bakın tam 40.525 bölgesi yine destek olarak çalıştı ve hareketlilik geldi. Yani son günlerde görüyoruz ki vadeli piyasalar ağırlığında ilerleniyor. Yani borç alarak gidiyor. Yani şu an için piyasaya ekstra giren bir para söz konusu değil. Bu işte iyi bir durum değil. Yani bu Bitcoin'in artık güç kaybettiğini gösteriyor bizlere ve BTC'nin tekrardan toparlanabilmesi için öncelikle aşağıdaki likidite bölgelerini bana göre temizlemesi gerekiyor. Ve bu likidite bölgeleri daha önce de sizlere belirtmiş olduğum gibi bakın şu alanlarda özellikle spot piyasada bu önemli. BTC'nin bu bölgelere kadar yapacağı bir geri çekilme benim için normaldir arkadaşlar. Tekrar altını çizerek sizlere belirtiyorum. Bu süreçte dominans da tabii ki önemli. Şu an için BTC geri çekilirken dominansa çekildiği için altcoin'lerde çok büyük ezilmeler görmüyoruz ama dominans tekrardan pozitife döndüğünde altcoin'ler açısından da yeni ezilmeler görülebilir. BTC şu görmüş olduğumuz, söylemiş olduğum hamleyi yaptığında yani 38.000 hamlesini gerçekleştirdiğinde o zaman bizim çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü Bitcoin dominansı arkadaşlar burada bir kanal oluşturmuş durumda. Burada gelgitleri yaşıyor ve şu an için bakın bu hamlesini gerçekleştirmesi için bu alan her geçen gün düşüyor. Çünkü düşen bir trendi test ediyor. Ve şu an için baktığımızda bu alan %56.11'lere gerilemiş durumda. Bu bölgeyi test ettiğinde burada bir şeyler dönecek. Bunu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Altcoin'ler açısından da söylediğim gibi BTC'deki bu dominans hakimiyeti bitmediği sürece hiçbir şey olmaz. Bakın bu bölgelerde Bitcoin ile beraber bir güç kaybı söz konusuydu ama altcoin'lerde biz yine hamleler gördük. Neden? Çünkü BTC geri çekilse bile özellikle dominans da negatif olduğu için altcoin'lerde en azından tepki anlamında çok daha sert bir şekilde gelişebiliyordu. Ve son 2-3 haftadır tam olarak sermaye eritme piyasası içerisinde olduğumuzda dile getirdim. Bu süreçlerde çok fazla risk almamak gerektiğini hep belirttim. Stoplu ilerlemek önemli ama bunlar önümüzdeki süreçte bizler için çok büyük fırsatlar sunacak arkadaşlar. İşte o fırsata kadar biraz temkinli ilerlemek gerekiyor. Uzun vade yatırımcılar için asla bir sözüm yok. Onlara ben karışmam. Ben uzun vade yatırımcı değilim. Bunu binlerce kez dile getirdim. Ama sadece boğa döneminde vadeli de ya da spot piyasada yapmış olduğum alımlardan elde ettiğim karla çok fazla hareket etmeyen coinlerde özellikle de gözüme kestirdiğim harekete başlayabilmesi açısından, momentum açısından, hacim açısından bir yükselme gördüysem elde ettiğim karları parça parça oraya kaydırır ama orada da stoplu takip ederim. Ve o süreçte de belli dirençler vardır hedeflerim ve piyasa hedeflerim bellidir. O doğrultuda takip ederim. BTC ile ilgili zaten sizlere söylemiş olduğum gibi bakın şu an için hala geri çekilmeler devam ediyor. Burada manipülasyonların devam edeceğini zaten sizlere söylemiştim. Çünkü BTC CME vadelilerinde hala Kritik bölgeler test edilmedi arkadaşlar. Bu bölgeler test edilene kadar bu manipülasyon ne yapacaktır? Devam edecektir diye düşünüyorum. Bu açıdan da hem vadeli de hem de spot piyasada sizlere gerekli destek ve direnç bölgelerini paylaşıyorum. Baktığımızda 43.600 bölgesi özellikle stop bölgesiydi. Bu bölgelere kadar gitmedi. 43.500 bölgelerinden döndü. Ve şu an için hala aşağı baskılanıyor. Ama tabii ki bu ne kadar yeterli bunu bilmek mümkün değil. Bitcoin burada özellikle de gelgitlerine devam edebilir. Özellikle şuradaki destek bölgesi 42 bölgesi çalışabilir. Ama eğer bu bölgeler kaybedilirse aşağı yönlü diğer destek bölgelerine doğru takip edilmesi önemli arkadaşlar. Piyasayla inatlaşmayın bu süreçte. Dominansın düşük olduğu dönemlerde kısa vade altcoin takipleri tabii ki yapılması önemlidir. Ama dominansın yüksek olduğu dönemlerde ekstradan dikkatli olmanız gerekiyor. Sizlere her defasında uyarıyorum. Ve BTC hala hamlesini yapmadı. Ben hala bunu söylüyorum. Altcoin'ler hamlesine hiçbir şekilde başlamadı. Bunu da altını çizerek belirtiyorum. Önümüzdeki süreç çok uzun bir süreç değil. Çok kısa bir süreç sonra altcoin'lerde gelecek hareketlilikleri gördüğünüz zaman siz bile şaşıracaksınız. Bunu da üstüne basa basa söylüyorum. Hepinizi çok seviyoruz. Saygılar sunuyorum.